O sana
He.
Hoş geldin.
gösterdi. Bacısı da görmüş.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Yakında.
İyisiniz.
Elhamdülillah.
Geliyor mu?
Yengem maşallah hükümet gibi ama sen de ana muhalefet gibi, nasıl olacak bu?
Geliyor.
He?
Yazık.
<laughs>
<laughs> Yazık.
Dövmüyor değil mi? Dövüyor mu?
Bazen döverim.
Cevizimiz de geldi.
Ben de.
Cennetin kapısını ne diyor? Cömertler mi açacak diyor.
Tabii.
Ya.
Vereceğim öte dünyada yerin olacak diyor.
Hı hı.
Ama kısarsan diyor, Allah da senden kısar diyor.
Eyvah.
Az kalmış ama.
Evde çay kim demliyor? Doğru söyle.
Bu demir.
Ben demliyorum.
O mu demliyor?
Bu demir.
Hep sen mi demliyorsun?
Ben demliyorum.
Bu demir. Şimdi ben de surayı hazırlarım.
<laughs> Koy.
Şu radyoyu bir açalım dur.
Oynayın.
Oynarız da.
Aha!
Ay, oyna.
Aha! Ha maşallah. Aha!
Ay, oyna.
Yallah.
Şunu almış da kabından niye çıkarmadın bunu?
Paşa hamamı.
Onu kabına çıkar, onların bir kabına koyun.
Onu gözü gibi bakıyor neyse.
Abo, onu hanımı gibi bakar.
Hakkınızı helal edin. Yemeğinizi yedik işte.
Helal olsun Yasin'im.
Sana da Allah sizi de
Hakkınızı helal edin.
Amin, amin.
mutlu etsin. İşinizi gücünüzü rast getirsin kuzum.
Amin inşallah.
Al cebine al abi.
Helal olsun al. Kusura bakma.
Aldım kabul et.